Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bir videoda daha yine sizlerle birlikteyiz. Tabii ki başlıktan da anlaşıldığı gibi OLEKSANDR USYK ve Derek Chisora ile ilgili bir paylaşım yapmak istedim. Bu maç aslında çok daha önce olacaktı ama Oleksandr Usyk'te yine bir sakatlanma söz konusu oldu. Dolayısıyla da maç ertelenmişti. 6-7 aydır bu maç zaten gündemde. Ve taraflar ilk sefer karşı karşıya geldiler. Bir basın toplantısı yapıldı. Bu basın toplantısında özellikle David Haye çok önemli açıklamalarda bulundu. Hem maçla ilgili ve özellikle de tabii ki Derek Chisora ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Ben tabii ki video 30 dakikalık bir video ama kısa tuttum. Önemli bölümleri sizlere aktarmak istedim. Eddie Hearn öncelikle bir açılış konuşması yaptı. Daha sonra Adam Smith, Sky Sports'un başkanı bir konuşma yaptı. Ve mikrofon David Haye'e geçti. David Haye biraz uzun konuştu ve ben David Haye'in konuştuklarının tamamını sizlere aktarmak istedim. Bana göre önemli açıklamalardı. Şu şekilde başladı. Derek zaten son 6 aydır bu maça hazırlanıyordu. Periyodik zaman aralıklarıyla çok sıkı idmanlar yapıyor. Yumruk kalitesini ve motor gücünü yükseltmek için en üst seviyede çalışmalar yapıyor. Her geçen hafta Derek kendisini çok daha üst bir seviyeye taşıyor. Gerçekten muhteşem bir durum aldı ve biz ona 2 hafta tatil verdik. Tatilden döndü. Kendisini şimdi çok daha zinde, çok daha güçlü hissediyor. Hemen idmanlara başladı. Çok sıkı, çok kaliteli yumruk stili ve yumruk gücü var. Rakibimiz Cruiserweight'in bu zamana kadar gelmiş en iyi boksörlerinden birisidir. Bunu kesinlikle sorgulayamayız. Şimdi Usyk ağır siklete geçti. Henüz daha tam anlamında bir ağır siklet mücadelesi vermedi. Evet, amatörde kendisinden çok daha büyük adamlar ile dövüştü. Önemli adamlarla dövüştü ve bu adamları dövdü. Ama profesyonel boks, ağır siklet boks tamamen farklı bir seviye olacaktır. Derek Chisora Usyk'e boks yapmayacak. İlk iki roundda Derek onu it dalaşına çekecek. Bakalım Usyk bu sürece ne kadar dayanabilecek veya ne tür bir reaksiyon verecek? Acaba kaçacak mı? Ben Usyk'in kaçacağından pek emin değilim. Çünkü Usyk ayak direyen, hani inatçı, çok cesur ve mücadeleci bir boksördür. Usyk önemli ölçüde Derek Chisora'dan çok daha üstün olduğuna inanıyor. Fakat Usyk'in tahmin edemediği bir şey var ki Derek hiçbir maçta olmadığı kadar değişik, tamamen bambaşka bir hayvana dönüştü.
Onun idmanlarını izliyorum, sparringlerini izliyorum ve bu maç için her geçen gün çok daha farklı bir Derek geliyor. Hayat standartlarında dahi önemli ölçüde tamamen değişmiş bir Derek geliyor. 2 yıl önceki Derek ile şimdiki Derek arasında çok büyük bir fark oluştu ve bu 1-2 yıl sonra daha çok daha farklı bir boyutlara gelecek. Şu anda yürüdüğü yol onun için en iyi olan yoldur. Tyson Fury'nin Deontay Wilder'ı dövmesi çok muhteşem bir olaydı. Ben şahsen Wilder'ın knockout edeceğini düşünmüştüm. Çünkü Wilder ile ben dövüştüm. Hani sparring'den bahsediyor. Tanrı tarafından verilmiş tek yumrukla knockout edecek bir yeteneği var Deontay Wilder'ın dedi. Ve elbette Usyk'in de yine Tanrı tarafından verilmiş bir yeteneği, bir boks becerisi vardır. Bazen boks becerisi arzu, ölçü ve yürekle birleşirse yumruk gücünü geçersiz kılabilir. Ben Usyk'in kariyerinde hiç bu zamana kadar böylesine zor bir maça çıktığına inanmıyorum. Usyk, Derek Chisora'yı eskisi gibi düşünüp çok yanlış hesaplar yaptı. Fakat Derek masaya çok farklı bir şekilde gelecek. Biz Usyk'in çok büyük bir üzüntü yaşamasına sebep olacağız. Usyk zaten Anthony Joshua'nın WBO'dan zorunlu rakibidir. Aslında bu maçı yapmayabilirdi. Bir tatile çıkabilirdi. Anthony Joshua müsait olana kadar onu bekleyebilirdi. Ödeme çekini alırdı, parasını alırdı. O maça çıkardı. Kazansa da kaybetse de parasını alıp hayatına devam ederdi. Ama ben Usyk'i seviyorum. Çünkü Joshua'dan önce kendisini test etmek istiyor. Bu da gayet normaldir. Olması gerekeni de yapıyor zaten ama sanırım bu sefer yanlış bir hesap yaptı. Bu maç elbette boks hayranları için mükemmel bir maç olacak. Çünkü insanlar merak ediyorlar. Herkes ne olacağını gerçekten merakla bekliyor. Hayranlar çok heyecanlılar. Hayranlar gerçekten muhteşem bir maç izleyecekler. Dişe diş bir maç olacak. Birkaç yıl önce Derek Chisora'nın buralara kadar gelip böylesine birisini dövmesini aramızda birkaç kişi haricinde kimse bilmezdi. Evet, şimdi buradayız. Konuşmalar bitti. Zaman şimdi çok sıkı idman zamanıdır. Usyk Cruiserweight'teyken çok önemli şampiyonları kendi evinde dövdü. Bu gerçekten takdire şayan bir olaydır. Ama bu sefer çok farklıdır. Bu sefer Usyk 120 kiloluk yıkım gücü çok yüksek bir topun karşısına geçmekle gerçekten büyük bir hesap hatası yaptı.
Usyk böyle bir gücün henüz şiddetini hiç hissetmedi. Evet, sparringler yaparken belki çok ciddi sparring partnerleriniz olabilir ama antrenörünüz sparring partnerinize Derek'in size yapacaklarını asla yaptırmaz. Elbette eldivenler de çok önemlidir. Maç günü 10 ons eldivenler kullanılacak. Bu da oyunun boyutunu son derece değiştiren en önemli etkenlerden birisidir. Yani bu şunun gibi, birçok insan Wilder'ın knockout etmesini beklerken Tyson Fury muhteşem bir şekilde zaferle çıktı. Beklenen sonuç tam tersi oldu. Aynı şeyleri biz de yapacağız dedi. Önemli açıklamalarda tabii bu arada Usyk konuşmaya başladı. Kısa bir konuşma yaptı OLEKSANDR USYK. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Umarım sorunsuz bir şekilde bu maçı bir an evvel yaparız. Eddie Hearn'den Usyk'e bir soru geldi. Chisora'nın dayanıklılığı, gücü ve becerisi karşısında ne düşünüyorsun gibi bir soruya OLEKSANDR USYK gerçekten büyük ve çok sıkı bir rakip. Ben de sıkı bir şekilde çalışıyorum. Elbette elimden gelenin en iyisini yapacağım. Ben de bu zamana kadar olduğumdan çok daha iyi bir şekilde geleceğim. Bakın size tekrardan söylüyorum. Ben boksu seviyorum. Boks yapmayı seviyorum dedi. Kısa bir açıklamada bulundu OLEKSANDR USYK. Daha sonra Eddie Hearn Derek Chisora'ya döndü. Hoş geldin Derek dedi. Uzun bir zamandır bu maçı bekliyordun. David zaten senin yerine telefon açmadan, bakın telefon açmadan gerekli görüşmeleri gelip yapıyor. Bundan da ben çok memnun oluyorum. Maça neredeyse 10 hafta var ve çok iyi görünüyorsun. Disiplinli bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Bu da memnuniyet vericidir dedi. Tabii Derek'in açıklamalarına geçmeden önce o kinayeli bir konuşma yaptı Eddie Hearn. Onu sizlere aktarmak istedim. Çünkü Derek Chisora böyle maç için, böyle maç almak için sürekli Eddie Hearn'ü telefonla arıyor. Bu zaten mizahlara da düşmüştü bir ara İngiltere'de. İşte telefonla arayıp Eddie bana maç ayarla, ne yaptın gibi açıklamalar yapıyor. Hatta onun İngilizcesi biraz daha kulağa çok enteresan geliyor. Onun bir kendine has bir aksanı var. İşte konuşmalarında Eddie, why don't give me a fucking fight? Give me a fight ya. Okay, you sort it out and you give me a call. <laughs> Yani sen diyor maçı ayarla, bana lanet bir maç ver gibi sürekli bu şekilde onun agresif bir tavrı var. Derek Chisora'yı dinlerken bazen hoşuma gidiyor, onu da söyleyeyim. Hani çok saldırganlaşmasın ama konuşmaları memnuniyet verici. Derek konuşmasına başladı.
Yeah. Usyk'in bu maçı seçtiği için çok memnunum. O gerçekten en tepede olan rakiplerden birisidir. Bu maçı almayabilirdi. Bu maçı yapmakta bir zorunluluğu yoktu. Ben en iyi dövüşçülerden birisiyle dövüşeceğim. Bu adam nasıl boks yapılacağını çok iyi biliyor. Ben bu adamın tarzında bu adam gibi sparring partnerları bulamadım dedi. Yani onun tarzında bir sparring partneri bulamamış. Ayrıca bu arada Derek şundan da bahsetti arkadaşlar. Yani ters guard da olabileceğini söyledi. Bununla ilgili de eğitimler, idmanlarını buna göre de yapıyormuş. Çünkü rakip solak. Orada dayanabildiğim sürece atabildiğim kadar yumruk atacağım. Çok güzel bir maç olacak. Çok sıkı bir şekilde idmanlar yapıyorum. Ama bu adamı çok fazla korkutup maçtan çekilmesine de sebep olmak istemiyorum dedi. Çünkü Usyk'in elinde altın bir anahtarı var. Ben de o altın anahtarı almak istiyorum dedi. Yani WBO'nun biliyorsunuz mandatory dedikleri zorunlu rakip ünvanlığı var Oleksandr Usyk'in. Onu almak için uğraşıyorum dedi. Burada yapacağım her şey onun elinde olan her şeyin benim olması için verilen bir savaş olacaktır bu dedi. Onun bu maçı kazanacağı tek yol var. O da beni nakavt etmek. Eğer bu da olmazsa ben sürekli gelmeye çalışacağım. Hep geleceğim dedi. Yani sürekli geleceğim. Ben bu maçı kazanmak için ringde ölmeye hazırım. Bu maç için çok sıkı çalışıyorum. Nasıl bir maç olacağını hep birlikte göreceğiz. Bu maç için gerçekten çok mutluyum ve şimdiden çok heyecanlıyım dedi. Eddie Hearn'den bir yine soru geldi o Derek Chisora'ya. İnsanlar Usyk'in ayaklarının hızını ve onun tekniğinin karşısında senin yapışkanlığını ve dayanıklılığını, kazanma arzunu ve senin boyutunu konuşuyorlar. Tüm bunların bu maçta Usyk'i ringde rahatsız edeceğini düşünüyor musun gibi bir soruya Derek, evet, yalana gerek yok. Bu adamın ayakları gerçekten çok iyi. Ben de onun tarzında bir boks yaparsam eğer o kesinlikle kazanır. Bu adam 7 gün 24 saat ringde benim etrafımda sürekli dans edebilir. Ben ona bunu yapmasına izin vermeyeceğim. Sadece birkaç sert yumruk isabeti onun hızını yavaşlatacaktır. Fakat gerçekten çok heyecanlı bir maç olacaktır dedi. Tabii bu arada şunu da söyledi arkadaşlar Derek. Elbette ben de rahat olmayacağım dedi maç anında. Bu da enteresan, dikkatimi çekti. Bu arada Tony Bellew'le ilgili bir konuşma oldu. İşte Derek Chisora sanki Tony Bellew'ün işte intikamını alacağım adamım gibi. Çünkü çok samimiler ve Tony Bellew zaten maç günü kısmet olursa ring kenarından maçı yorumlayacak. Yüzleşmeler oldu arkadaşlar. Yüzleşmelerde gayet sakin bir ortamdaydı. Hatta OLEKSANDR Usyk, tabii onları duymuyoruz biz de. İşte hadi gel bir selfie yapalım dedi zannedersem Derek Chisora'ya bir selfie yaptılar. Daha sonra işte OLEKSANDR Usyk elinde bir spreyi vardı. O spreyle işte etrafını çok esprili böyle bir hareketler. Hani koronavirüsünden korunmak için bu şekilde esprili de bir hareket sergiledi. Tabii ki arkadaşlar ben size basın toplantısında geçen konuşmaları aktardım. Bununla ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Toplantı bir kere çok güzel geçti. Hani Derek Chisora'nın o saldırganlığı, o agresifliği yoktu. Derek Chisora gerçekten hani ilk defa Derek Chisora'yı ben bu kadar sakin gördüm. Çünkü daha önceki maçlarında, yani daha önce mesela David Price'la yapılan basın toplantısında da bir nebze güzeldi. Bir problem çıkartmadı. Szpilka'da zaten bir sorun çıkartmadı. Çünkü çok büyük bir değişiklik var Derek Chisora'da. Özellikle David Haye'in ekibinde çalıştığından beri hem tekniğinde hem karakterinde hem de yaşantısında, özel yaşantısında da gerçekten harika bir profil çiziyor şu an için. Çok güzel bir ortamda geçti. Kendine çok güveniyor her ikisi de. Bu arada her ikisi de birbirlerini çok ciddiye alıyorlar. Bu da çok güzel. Yani boks adına harika bir şey. Tabii bu arada David Haye'in de söylediği gibi şu anda bu maçta zaten underdog olaraktan Derek Chisora görünüyor arkadaşlar. Yani David Haye de zaten bunu bizzat kendisi de söyledi. Yani herkes de Wilder'ı bekliyordu ama Tyson Fury çıktı. Bizde de aynısı olacak dedi. Yani İngiltere'de İngiliz hayranların büyük bir kısmı OLEKSANDR Usyk'in bu maçı alacağına çok inanıyorlar. Tabii burada arkadaşlar baktığımız zaman şimdi tabii ben yorumlara görüyorum. Hepinizin yorumlarına saygım sonsuzdur ama çok enteresan bir maç olacak. Baktığımız zaman OLEKSANDR Usyk 3 santim bir boy farkı var. Bu arada OLEKSANDR Usyk 3 yaş daha genç. 36 yaşında Derek Chisora, 33 yaşında OLEKSANDR Usyk. Ve OLEKSANDR Usyk yeri geldiği zaman çok şakacı, böyle baktığınız zaman belki bir manyakmış gibi bir görüntü sergileyebilir ama işini çok ciddi bir şekilde yapan birisi. Bir kere solak bir boksör arkadaşlar. Bakın biz bunların örneklerini gördük. Mesela Tyson Fury ile Otto Wallin karşılaşması vardı. Tyson Fury de dahil herkes, bütün büyük bir kesim 2 round 3 roundda Otto Wallin'in knockout olacağını söylüyordu ama Otto Wallin hiç knockout olmadı. Bana göre çok da iyi bir performans sergiledi diyebilirim. Çünkü adamı tanımıyoruz. Yani ne kadar bir ring tecrübesi vardı. Genellikle işte büyük boksörlere sparringler Sparring ortağı olan bir boksördü. Dolayısıyla da her an her şey olabiliyor arkadaşlar. Tabii bu arada bazı önemli olaylar var. Mesela boyutlarla ilgili OLEKSANDR Usyk son maçında Chazz Witherspoon karşılaşmasında 215 pound'tu. Bu da yaklaşık 96.75 kilo, 97 kilo civarında yapıyor. Derek Chisora 120 kilo ile gelecek. Dolayısıyla arada da bir 23 kilo farkı var arkadaşlar. Tabii ki yani David Haye'in de söylediği gibi bu gerçekten büyük bir kilo farkı. Bakalım bu sefer OLEKSANDR Usyk nasıl çıkacak? Tabii OLEKSANDR Usyk için kesinlikle çok büyük bir sınav olacak bu. Daha önce biliyorsunuz Tyrone Spong'la karşı karşıya gelecekti ve Tyrone Spong'da doping skandalı çıktığı zaman Chazz Witherspoon'la maç yaptı. Yani Chazz Witherspoon aslında replacement'tı. Yani Tyrone Spong'un yerine geldi. Çünkü 73. Sıradaydı, ben şimdiki gibi hatırlıyorum. Dolayısıyla da o maç OLEKSANDR Usyk için bir ölçü olamadı. Tyrone Spong olsaydı, çünkü Tyrone Spong hala daha yenilgisiz bir boksör, daha genç, daha güçlü bir boksör, kickbox'tan gelme birisi. O maç olmamıştı. Dolayısıyla bu maç OLEKSANDR Usyk için gerçekten çok büyük bir sınav olacak. Eğer OLEKSANDR Usyk bu maçı şayet geçebilirse ağır siklette bundan sonraki yol haritasından bir şekilde bizlere birer bir ipucu verebilir arkadaşlar. Tabii dediğim gibi Derek Chisora bir kere son iki maçına baktığımız zaman gerçekten güzel bir performans sergiledi diyebiliriz. Diyebiliriz değil, adam sergiledi. Bambaşka bir Derek Chisora var. Tabii ki son iki maçı çok kısa sürdü. Uzun roundlar yapmadı. Bunlar maçta nasıl etkili olacak? Bunlar da çok önemli etkenler arkadaşlar. Yani tamam, siz 12 round belki 15 round sparringler yapabilirsiniz ama ringdeki gibi bu olmayacaktır sparringler. Dolayısıyla bunlar da birer etkendir diye düşünüyorum. Tabii ki Derek Chisora'nın avantajı var. Çünkü Derek Chisora daha ağır, bir de zaten ağır siklette zaten o ağır kiloyla mücadele veren birisi. OLEKSANDR Usyk için dezavantaj nedir? İşte bakalım kaç kiloyla çıkacak. Kilo çok önemli. Derek Chisora da ağır siklette önemli, bana göre gatekeeper dedikleri, yani önemli bir kapı bekçisi diyebiliriz. Her ikisi için de bu maç çok önemli bir maç. Derek Chisora'nın bence ünvan maçına çıkması için bu onun eline geçecek son bir şanstır. Zaten bu sebeple diyor ki yani ringde ölebilirim diyor. Yani bu maç için elimden gelenin hepsini yapacağım diyor. Arkadaşlar güzel bir maç olacak ama benim de aklımdan geçen şunu söyleyeyim sizlere. Tabii ki herkesin kendi fikirleri vardır. Ben saygı duyuyorum size ama ben OLEKSANDR Usyk'i biraz daha böyle önde görüyorum diyebilirim. Her ne kadar bu adam ağır siklette daha önce çok önemli bir maça çıkmamış olsa da kariyerinde tabii ki David Haye'in de söylediği gibi önemli ve kendinden daha büyük insanları yendi. Tabii ki ben Oleksandr Usyk'i biraz daha pozitif görüyorum. Çünkü Oleksandr Usyk'in maçlarına baktığımız zaman ben onun maçlarını genellikle hani benzetmek biraz belki abes olmasın, Afrika yaban köpeklerinin avlanma tarzına benzetiyorum ben onu. Çünkü rakibini iyi bir şekilde yoruyor. Sonra canının istediği gibi de rakibini dövüyor arkadaşlar. Bu şekilde bir maç stili var Oleksandr Usyk'in. Tabii ki bu da ne gerektiriyor arkadaşlar? Bu da yakıt gerektiriyor. Yani bu da daha büyük bir motor gerektiriyor ama o motor şimdi çok daha büyük bir boksörün karşısında nasıl bir performans sergileyecek? Bunu da bekleyip göreceğiz. Ben büyük ihtimalle bu maçı Oleksandr Usyk alır diyorum. Yani genel anlamda da zaten büyük bir kesim bu şekilde düşünüyor. Her ne kadar David Haye biz herkesi şaşırtacağız dese de tabii arkadaşlar dediğim gibi yani bu adamlarla nasıl söyleyeyim, bu adamlarla pek şaka olmuyor. Yani bu adamların neler yapacağını bilemiyorsunuz. Hani böyle işte cherry pick dedikleri, yani çok kolay bir maça gidiyorum derken bazen ava giderken avlanılabiliyor da ağır siklette her an her şey olabilir. Bu kilodaki, bu teknikteki adamlar her an problem çıkartabilir ama ben Usyk'in bu sınavı iyi bir şekilde geçeceğine inanıyorum. Tabii ki sizlerin bununla ilgili görüşleri ne olur? Bunları da yorumlarda göreceğiz arkadaşlar. Tabii ben bakıyorum başka söyleyebileceğim, buna ekleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bu arada tabii David Haye onun artık özel hayatında da tamamen kontrollü, tamamen değişmiş bir Derek Chisora var dedi. Bu da önemli. Bakın boksörlerin özel yaşantıları da, hani boksun haricinde yapmış oldukları özel hayatları da çok çok önemli. İşte Mike Tyson'ın kaybetmesinin en önemli sebeplerinden birisi buydu. Çılgındı, kendi başına yaşıyordu, günübirlik yaşıyordu. Dolayısıyla bir sporcu böyle yaşamamalıdır diye düşünüyorum. Tabii birinden birine giriyoruz. Evander Holyfield örneğini de vermek istedim arkadaşlar. Şimdi Evander Holyfield'la mukayese ediliyor. Tabii ki Evander Holyfield da Cruiserweight'ten geldi ama şimdi Evander Holyfield darbelere karşı kendisinden daha büyük, daha güçlü adamlardan çok sert darbeler aldı. Evander Holyfield'ı ağır siklette tutunmasını gerektiren şeylerden birisi, bir kere Evander Holyfield 8 yaşından beri boks yapıyor. Bu birincisi. İkincisi, Evander Holyfield darbelere karşı çok dayanıklı arkadaşlar. Yani ben hatırlıyorum mesela Mike Tyson'dan çok net yumruklar aldı, kroşeler aldı. Hatta sunucu bile dedi ki "What a chin has Holyfield" dedi. Yani bu Holyfield'da nasıl bir çene var gibi. Dolayısıyla Holyfield'ı oraya tutunmasını sağlayan bana göre dayanıklılığıydı diye düşünüyorum. Bakalım, umarım ikinci bir Holyfield çıkar dayanıklılığıyla ilgili. OLEKSANDR Usyk bu maçta önemli bir sınav verecek arkadaşlar. Bu sınavı hep birlikte izleyeceğiz. Umarım koronavirüsüyle ilgili herhangi bir erteleme olmaz da biz de bu maçı bir an evvel izleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlarım. Şimdiden esen kalın diyorum.